Abicim, ne oldu, bir şey mi oldu?
Ha. Yok yok bir şey.
Sen kendine bak abicim, sen bize lazımsın.
E, hadi hadi.
Eh yenge, en sonunda ettin etmedin dağ gibi adamı hastaneye düşürdün be. Nedir bizim senden çektiğimiz?
Beni bak, beni bak benim sinirlerimi yerinden oynattın. Patlatacaksın beni.
Patlarsan patlar, etmedin işte.
Yahu bağırıp durman, hastaneyi rezil ettiniz bana. Hadi yürün gidin gari. Ya ben çok yorgunum. Dinleneceğim biraz, uyuyacağım. Gülfidan hadi sen işini bak. Sen de yolcu et ona. Hadi bakalım kalkın kalkın.
İyi.
Kalkın.
Onu yolcu ederken gel, hadi sen de gaz, seni de götür beni. Asansör geç geliyor.
Aa, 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 şey, ben kalayım ben yenge. E, çünkü neden? Ben çok üzüldüm Menderes Bey'in haline. E, zaten hemşire de dedi ki iki yabancı hakkımız var dedi. Onun için kalayım ben be.
Eh, yengesi kalsın bu. Çok üzüldü adam, görmüyor mu?
Tüh yüzünü yenge. Elin adamı gibi üzülüp duruyor. Senin kılın kıpırdadığı yok. Sen daha karsın ga.
Senin karılığından şimdi başlayacaksın. Yolu doğru git. Geliyorsun arkandan.
Hadi hadi.
Yürü gari.
Hadi yürün yürün yürün.
Yeter. Yetti canım. Allah Allah buradan olmaz.
Lan bunlar bir afet afet. Aç aç bakayım şunun ağzını. Ha, e, kaşığı çıkar yerinden.
Hadi afiyet olsun. Ha şöyle rahat rahat ye.
Yürü ha.
Al geri gel Allah aşkına.
Lan kim bu be? Yol geçen hanı gibi be.
Ha. <laughs> O merhabalar Tayyar.
Merhaba.
Ya dünür geçmiş olsun, ne oldu?
Sorma dünürüm sorma. Açlıktan geberip gideceğiz buralarda. Sen ne gitmedin?
Şey Kemal Bey görünce bu Meltem Hanımlar da uğrayıverin dedim. Şimdi buraya kadar geldim diyoruz ayıp olmam canım.
Aman Meltem Hanım da seni görmeye pek meraklıydı.
Ne dedin ne dedin bakayım?
Bir şey demedim.
Hay neyse.
Buna bak gari.
Hadi geçmiş olsun. En iyi hasta ziyareti kısa olanıdır.
Ha.
<laughs> Hadi bakalım Tayyar Bey, gitmiyor musun?
Ay şey ben, yok ben, ben biraz daha kalayım. Çok üzüldüm Menderes Bey'in durumuna.
Ya çok üzüldü. Otursun otursun adam. Ayağa kalkınca tansiyonu falan fırlar. Sakın kalkma ya.
Allah Allah. Ne var bu kadar üzülecek? Alt tarafı biraz gırtlağını tutacak o kadar.
Hadi hadi fazla konuşma da uğurlu misafirlerimize.
Ama Menderes burada bir asansör var. Üç ayda bir geliyor.
Aman aman ne zaman gelecek gelecek. Binip de gelecek mi asansörle? Yürü.
E hadi hoşça kal. Geçmiş olsun.
Ha, sağ ol sağ ol. Pek sevindim geldiğine.
Hoşça kal.
<laughs> Hemen de gittiğine.
Hadi gittim abi, ben de gittim.
Hadi hadi git git, elin ayağını sallama. Getireceğim şu çiçeklere. Şey altındakine.
Hadi be.
Bir kaşığı çıkar yerinden.
Ergen.
Ha. Ne aman? Sok şu cebine. Oh. Ha. Gel bakalım.
Bir tansiyon alacağız.
Buyur.
Kimseler yok be. Tamam. Hadi bakalım. Efendim. Heh.
Öyle.
Buyurun Menderes Bey efendim, buyurun.
Tayyar büyük adamsın vallahi.
Hadi afiyet olsun efendim. Oh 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 afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Efendim, övünmek gibi olmasın ama efendim tavuklu pilavı icat eden adamım ben ya.
Ha.
Ben bunu icat etmeden önce bu millet bilememiş bunu yemesini. Ayrı ayrı yemişler. Efendim tavuğu ayrı, pilavı ayrı yemişler.
Bak sen.
Al bakayım. Tavuğu da mındar etmişler, pilavı da efendim. Oh, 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 afiyet şeker.
Çok güzel olmuş, çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun efendim. Ah, ye, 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 şifa olsun. Meyve suyu da ister misin? Hadi iç.
İçine bir şey koysaydık azıcık bari.
<laughs> O da bir dahaki sefere inşallah.
Ha, bir dakika.
<laughs> Güldürdün beni.
Ne, hep hastanede mi yatacağız bir dahaki sefer diyordu şuna.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.